İnsan tabiatı aklın örtülmesini kabul etmez. İçkiyi Allah Kur'an'da aklı örttüğü için haram kılmıştır. Uyuşturucunun tamamını aklı örttüğü için haram kılmıştır. Münker demek tabiatın kabul etmediği, insan vücudunun kabul etmediği, zarar gördüğü her şey. İslam diyor ki bunların tamamını reddet. Şeytan diyor ki bunların tamamını tavsiye et. Günahları insanlara tavsiye et. Herhangi bir günah işlediğin zaman da o günahı meşrulaştır. En azından kafanda, vicdanında o günahı meşrulaştır. Bak şeytanı adımlarını takip edersen sana günah işletmekle kalmaz. Günahı sana helalleştirir, meşrulaştırır. Bunu bir örnekle yakınlaştıracağım. Beldenin birinde bir sütçü vardı. Sütçünün bir adeti vardı. Sütünü satarken şöyle bağırırdı. Sütçü. Sütçüler nasıl süt satarlar kardeşler? Süt, sütçü. Ü ile söylersin değil mi? Süt bu yani. Ama bunun özelliğini sütçü U ile söylüyor. Arkadaşlarından bir tanesi buna sordu. Dedi ki ya kardeş baş başayız, biz bizeyiz. Burada yabancı yok. Bütün sütçüler sütü süt diye satıyorlar. Sen niye süt diyorsun ya? Bu lehçe nereden geliyor? Adam ık diyor mık diyor, söylemek istemiyor. En sonunda hatırı kullandığı için arkadaş hatırını sütçü itiraf ediyor. Kardeş diyor benim sütüm suludur. Her sütüme yarısını su karıştırırım. Sulu süt satarken vicdanımı da rahatlatmam lazım. Ben insanlara söyleyerek satıyorum. Sütün sulu süt olduğunu söyleyerek satıyorum. Herkes süt diye bağırıyor, ben süt diye bağırıyorum. Yani sulu süt demiş oluyorum. Dolayısıyla vicdanımı rahatlatıyorum diyor. Bunu yapmazsam diyor gece uyuyamam. Gördünüz mü? Şeytanın adımlarını takip eden sütçü, sütçü meşrulaştırdı.